Pelin Koç, evet, İçişleri Bakan Yardımcısı ve Bakanlık Sözcüsü İsmail Çataklı gazetecilerle bir araya geldi Bakanlık Konferans Salonu'nda ve aslında önemli açıklamalarda bulundu. Biz de söz konusu toplantıyı Bengü Türk ekibi olarak takip ettik ve geçtiğimiz günlerde aslında Marmaris yangınları gündemdeydi ve İsmail Çataklı da bu konuya değindi ve 21 Haziran 2022 tarihinde Marmaris'te başlayan 5889 personel ve 1522 araçla müdahale ettiğimiz orman yangınlarıyla alakalı çalışmalarımızı 2 Temmuz 2022 itibarıyla tamamladık ifadeleri kullanıldı. Tabii Marmaris'te yangınla mücadele edilirken geçen haftada maalesef Batı Karadeniz sele teslim olmuştu ve yine devam eden saha çalışmaları hakkında da bilgi verdi İçişleri Bakan Yardımcısı. Bu noktada Batı Karadeniz'deki yağışlardan kırmızı uyarı verilen 6 il, turuncu uyarı verilen 9 il ve sarı uyarı verilen 6 il olmak üzere toplamda 21 il sellerden etkilenmiştir ifadelerini kullandı ve 7 ilimizde hali hazırda 8193 personel, 2220 araç ekipman, 6 hava aracı ve 2385 sağlık personelinin bulunduğunu ve ayrıca yine 2786 kişinin güvenli alanlara da tahliyesinin gerçekleştirildiğini ifade etti İçişleri Bakan Yardımcısı. Toplantının önemli konu başlıklarından biri de hiç kuşkusuz Türkiye'nin terörle mücadelesiydi. Bu kapsamda Haziran ayı rakamlarını paylaştı ve bu noktada 2022 Haziran ayında içeriğinde İlkbahar, Yaz ve Eren Abluka'nın da bulunduğu terör örgütü PKK'ya yönelik faaliyetlerimiz kapsamında kırsal alanda 8'i büyük 61'i orta çaplı olmak üzere toplam 12.654 kırsal operasyon ve tüm terör örgütlerinin şehirlerde faaliyet yürütülen hücre yapılanması ve işbirlikçilerine yönelik de 1421 operasyonun icra edildiğini duyurdu ve söz konusu operasyonlarda aralarında biri liste dışı, biri gri, ikisi turuncu, ikisi mavi kategoride aranan teröristlerin de bulunduğu toplamda 142 teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Ayrıca gene yapılan tüm operasyonlar neticesinde Haziran ayında 93 sığınak, barınak ve mağaranın kullanılamaz hale getirdiğinin altını çizdi ve en önemlisi aslında terörle mücadeleye yönelik Haziran ayı içerisinde toplamda 16 terör eyleminin engellendiğini bildirdi. İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı, terörle mücadeleyi tekrardan vurgulamakta fayda var. Haziran ayında 16 terör eylemi engellendi ve 142 terörist de eli kanlı terörist güvenlik korucu timlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi. Yine önemli konu başlıklarından biri de göçmenlerle alakalıydı. Göçmenlerle mücadele kapsamında yine rakamlar paylaştı İçişleri Bakan Yardımcısı ve 2022 yılı Haziran ayında 4659'u denizlerde olmak üzere toplam 33.000 465 düzensiz göçmen ve 612 organizatörün yakalandığının altını çizdi. Yine Suriyeliler konusunda da önemli rakamlar verdi ve ülkesine geri dönen Suriyeli sayısının 509.791 olduğunu kaydetti. Öte yandan Türkiye'ye bugün itibariyle ülkemizde kayıt altına alınan Suriyeli sayısının 3 milyon 648 bin 983 kişi olduğunu bildirdi. Çok önemli bir not da paylaştı aslında bugün basın mensuplarıyla ve yılbaşından bu yana 48.233 düzensiz göçmen, Haziran ayındaysa 16.710 düzensiz göçmenin sınır dışı edildiğini bildirdi. Bugünkü toplantıda Pelin Koç oldukça önemliydi düzensiz göçmen konusunda. Burayı tekrardan vurgulamakta fayda var. Aslında Haziran ayında toplam bir aylık süreçte 16.710 düzensiz göçmenin sınır dışı edildiğini altını çizdi. Öte yandan toplantının ardından İsmail Çataklı gazetecilerle bir soru cevap da gerçekleştirdi ve aslında önemli konular ele alındı. Dün biliyorsunuz terör örgütü PKK'nın siyasi uzantısı HDP'nin bir kongresi vardı. Aslında sözde kongre diyebiliriz buna. Terörist başı Öcalan'ın lehine sloganlar atılmıştı. Bu soruldu İsmail Çataklı'ya. Gözaltı kararını 4 olarak biliyorduk ancak son rakamları verdi ve çalışma devam ediyor. Adli mercilerinde yetki alanında şu ana kadar 6 yakalama ve gözaltı kararı var dedi. 15 şahsın da yakalama çalışmaları devam ediyor ifadeleri kullanıldı. Kamuoyunda 4 olarak bilinen bu rakamın 6'ya yükseldiğini açıkladı aslında. Öte yandan yine Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın kaçak düzensiz göçmenlerle alakalı provokatif açıklamaları vardı. Buna da değindi Çataklı ve bunun çok net iç savaş kışkırtması olduğunu düşünüyoruz ve şikayette bulunacağız ifadelerini kullandı. Evet, toparlayacak olursak İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı aylık basın bilgilendirme toplantısı düzenledi. Düzensiz göçmenlerle mücadeleden terörle mücadeleye kadar önemli konu başlıklarını bugün gazetecilerle paylaştı. Biz de Bengü Türk ekibi olarak o toplantıyı yakından takip ettik ve detayları aktardık. Pelin Koç.